Efendim abla.
Armi. Timuçin'in sürpriz dediği ailesiyle yemek yemekmiş.
Hadi canım.
Nasıl korkunç bir durumda kaldım anlatamam. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ya ne var bilmeyecek. Basıp gelsene kızım.
Timuçin'i yüzüstü bırakmak istemedim. Çocuk ne bilsin olanları. Hem annesinin tavrı o kadar sinir bozucu ki. Karşısında yenik hissetmek istemiyorum. Of, ne yapacağım Armi?
Gidip dimdik bakacaksın gözlerine o zaman. Senin onlardan çekinecek neyin var? Bırak onlar düşünsün. Ne kasıyorsun kızım bu kadar kendini?
Of, yok ya. Galiba en iyisi kalkmak. İki taraflı işkence bu.
Ee, ama sen de ne öyle ne böyle. Bir karar ver, ona göre gaz vereceğim.
Neyse, gitmem lazım. Bakacağız artık duruma. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Başka işim yok gibi İngilizceyi sardırdı başıma. Sanki yeterince derdim yok benim. İşin yoksa günde iki saat beyefendiyle burun buruna. Dört gözle dersi bekliyorsun işte geri zekalı. Kendine gel artık. Bugün yarın gideceğini bile bile ne bu kıpırtı içinde? Sok artık şu aptal kafana. O gidecek. Arkasına bile bakmadan elin bilmediğin memleketine gidecek.
Sizinkiler dönüş biletini almış ha?
Emrivaki yapmışlar yine sağ olsunlar. Tarihi bana uyuyor mu bakalım?
E burada süregelen bir programın yok ki. Neden uymasın?
Kendimce yapmam gerekenler var büyük amca. En azından sorabilirlerdi bana, değil mi? Bayılıyorlar kafalarına göre iş yapmaya. Emirerleriyim ya ben. Canımız istedi git Utku. Olmadı hadi gel Utku.
Okulun yakında açılacak. E gideceğin yeni ortaya çıkmış bir hal değil ki. O bileti bile son anda tedarik edebilmişler. Seferler dolu demiştim sana hatırlarsan. Okulunu, arkadaşlarını özlemişsindir diyordum. Pek gönülsüz görünüyorsun.
Neyse. Ben bir su içeceğim amca. Bir şey istiyor musun mutfaktan?
Hayır, sağ ol.
Yok bir şey.
Hep ben mi anlatacağım abi? Var işte bir sıkıntın.
Tutturmuş herkes dön dön diye. Başka laf yok.
E yakın değil mi dönüşü? Ne var bunda?
Bilmiyormuş gibi konuşma sen de Ali. Saplanıp kaldım işte. Hiç gidesim yok.
Ne yani? Burada mı kalmayı düşünüyorsun?
Armi'ye bağlı bakalım.
Ne demek o?
Kal derse kalacağım.
Hadi hayırlısı olsun bakalım. İstersen sen üstünde taşıma, ver bana.
Hayır ablacığım, ben de kalsın lütfen.
Ne de olsa ilk kazancın. Haklısın tabii. Sana çekini verirken resimlerini çektiler. Tebrik ettiler ya ufaklık. Orada öyle seni izlerken nasıl göğsüm kabardı, nasıl gurur duydum anlatamam. Geleceğin ünlü bir yazarının ablasıyım ben dedim kendi kendime.
Sanmam. Yani yazarlık benim göze alabileceğim bir macera değil ki.
Niye?
Kırk fırın ekmek yemem lazım. Sonunda da iyi bir yazar olur muyum meçhul. Ya aç kalmak da var işin ucunda. Yalnız olsam belki ama siz varsınız. Ben size de bakmak istiyorum.
Bak bak. Şunun ettiği laflara bak. Duymayacağım bir daha bunları. Sen sadece kendinin değil, hepimizin hayallerinin peşinden gideceksin. Bunu sakın unutma. Biz de her zaman arkanda olacağız. Size yeteriz, korkma. Sakın böyle şeylere de takılma. Anlaştık mı?
Bakarız.
Bakarmış. Yürü seni otobüse bindireyim yazar hanım. Hayırdır sabah sabah? Evden mi kovdular seni? Ders için beklediğini söyleme, düşer bayılırım bak.
Canım sıkıldı geldim. Ev panayıra döndü sabah sabah.
Ne oldu?
Hırsız girmiş. Bir iki antikayı götürmüş.
Aa, nasıl? Yani nasıl olur? Nasıl girer? Ya o kadar insan hiç mi bir şey duymadınız?
Vallahi babasının evi gibi girmiş giren. Ne bir kırık, ne bir dökük. Tam bir profesyonelmiş. Ne çalacağını da bilmiş. Temiz iş yapmış anlayacağın.
Allah Allah, çok üzüldüm. Ne yaptınız peki?
Ne yapacağız? Polise haber verdik. Bakalım bir ses çıkacak mı? Büyük amcama dedim kaç kez bir kamera olsun taktıralım diye ama dinleyen kim? Neyse olan olmuş nasıl olsa. Biz işimize bakalım. Kaçta yapıyoruz bugün dersi?
Ya hala ders düşünüyorsun. Yuh!
Kaytaracak yer buldun diye sevinmiştin değil mi? Yok öyle kolay yırtmak.
Utku, Allah aşkına ne anlamı var bunun? Niye yapıyorsun bunu bana?
Neyi?
Söylesene Armi, anlamsız olan ne?
Ne olacak canım, bu ders işte. Ya gidişine ne kaldı şurada? Birkaç haftada İngilizce dahisi olamayacağıma göre boşa zaman kaybı değil mi? Yarım kalacak nasıl olsa.
Kalmak zorunda değil.
Nasıl yani?
Gitme dersen gitmem.
Ya ne demek şimdi bu?
Gitme dersen bu sene kaydımı dondururum, gitmem. Sonra da burada bir okula geçmenin yoluna bakarım Armi. Lütfen bana gitme de.
Hay Allah. Ben lafa daldım burada. İçeride beni bekliyorlardır. Girmezsem azar işitirim. Görüşürüz.
Aa, aa. Armi?
Çiğdem, ben burayı daha fazla dağıtmadan bir hava alayım geleyim.
Sahi ne oluyor bugün sana?
Kötü şeyler.
Tamam.
Gitme dersen bu sene kaydımı dondururum, gitmem. Sonra da burada bir okula geçmenin yoluna bakarım Armi. Lütfen bana gitme de.
Git. Git. Me. Gitme.